Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Duy Beni dizisi yeni bölümde neler olacak? Gerçekler gün yüzüne mi çıkacak? Kanat'a aşkını itiraf eden kim? Ateş'in oyunu sona mı eriyor? Tüm soruların yanıtı analiz videomda. Duy Beni yeni bölümde. Ateş'in oyunu giderek tehlikeli bir hal almaya başlamışken herkesin sırlarını ortaya dökmeye hazır. Ateş ablasının katilinin hala Kanat olduğunu düşünmeye devam edecek. Son bölümde Ateş ve Ekim'i gören Kanat deliye dönmüştü. Sevdiği kızı tamamen kaybettiğini düşünecek. Ama işler hiç de onun umduğu gibi olmayacak. Kanat'a olan aşkı ağır basan Ekim artık ondan ayrı yapamayacağını anlayacak. Birbirlerini bu kadar çok severken ayrı kalmak ikisi için de zordu zaten. Kanat'a aşkını itiraf edenin Ekim olduğunu düşünmüyorum ben. Burada senaristimiz bir nabız ölçmeye çalışıyor bence. Ama bu olay Ekim'in aklını başına getirecek. Ekim ve Kanat için yeni bir dönem başlayacak. İkilimiz umarım çok mutlu olurlar. Öte yandan Kanat'ın anne ve amcasının birlikteliği herkesi şoka uğratacak. En çok da Kanat ve Aziz bu durumdan etkilenecek. Sizce Kanat ve Aziz bu durumu nasıl karşılayacak? Fikirlerinizi merak ediyorum. Bir sonraki analizde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.